Hüseyincim, sayın yönetmenim, acaba durdukları yer doğru mu? Çünkü Şenay hızla Hakkı abiden kaçıyor da onun için söylüyorum. Çok uzakta oturmuyor.
Üstüme iyilik sağlık. Hiç öyle bir şey söz konusu değil artık.
Yani doğru mu yerleri? Doğru Okan Bey.
Biliyorsunuz değil mi?
E doğru dediği yer değiştirdi şimdi. Şu andaki yeri doğru mu?
Az önce de buradaydım ama ıslanmamak için bu tarafa kaydım. Burası akıyor.
Tamam, nasıl yani? Nasıl otursun? Şu anda problem yok. Şu anda problem. Efendim hoş geldiniz.
Evet, iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar ee, sevgili Okan Bayülgen, Uğur Dündar vesaire bütün sevgili konuklar.
Evet.
Evet.
Sakin olun, sakin olun.
Evet, sakin, sakin, sakin olacağız.
Derdinizi anlatacaksınız.
Evet. Sevgili Okan Bayülgen, kardeşimle ben, e, kardeşiz e, ve de ne yazık ki biz e, e, benzemiyoruz ama o önemli değil.
Benzemiyorsunuz ama.
Ne yazık ki biz manyağız.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Sakin.
Biz çünkü siz Uğur Dündar'la görüşmek istediğinizi söylediniz.
Evet. Evet.
Biz sizi buraya çağırdık.
Çağırdınız.
Ee, tamam, şimdi sizin başınıza bir şey gel.
Allah razı olsun. Ee, evet, bir şeyler geldi.
Tamam, rahat bırakın adamı, tamam.
Ee, tamam. Sevgili Okan Bayülgen.
Geçmiş olsun bu arada.
Sevgili Okan Bayülgen.
Evet evet geçmiş olsun.
O e, konuşmaz pek fazla. Şimdi bizim şöyle bir durumumuz var. Biz e, manyağız, televizyon manyağıyız. E, televizyona bağımlıyız aşırı derecede.
Sizin ailenizde, bütün aileniz.
E, bizim ailede genetik olarak televizyona bağımlılık hali var.
Genetik olamaz bir ailede.
Genetik olarak var ama yani bu konunun üstüne gelmeyin. E, tamam. E, bu konunun üstüne gelmeyin. Ben de sizinle yani agresyona girmek istemiyorum, tartışmak istemiyorum. Kusura bakmayın yani. İnanın elimde değil.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben bir iş yapmıyorum, ben televizyon izliyorum, televizyona bağımlıyım.
Sen ne iş?
Benim anam gibi, babam gibi zamanında kaçıvermiş. Ee, bizi de televizyonun önüne koyuvermiş, camiye koyuvermiş, gitmiş.
Nereye koy?
Biz camiye televizyonla koymuş, biz öyle büyüdük.
Camiye mi?
Öyle büyüdük televizyona bağımlı olarak, televizyon izleyerek dizi izleyerek.
Ya benim...
Affedersiniz, buyurun.
Hayır, benim bildiğim kadarıyla sizin kardeşinizin bir kaçırılma olayı mı var?
Şimdi onu anlatacağım ama nasıl olduğunu anlatacağım. Biz yani böyle televizyona böyle kendimizi kitlemiş bir biçimde izlerken e, Dallas var, Mavi Ay var falan, Köle Isaura var o dönem. İşte böyle her şey karışmış falan. Mesela Rambo'ya diyorlar ki sen...
Gülden Karaböcek'i tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Tamam, oldu, bir şey yok.
Bunun e, konuyla ne alakası var? Ben e, ani streslerde bulunuyorum çünkü. Neyse ben e, sağıma döndüm, bir baktım ki kardeşim yok. E, ben çok panik oldum ve hemen dokuz yüz on bir aradım. E, dokuz yüz on bir aradım.
Efendim?
Evet. E, çünkü televizyonlarda onu arıyorsunuz. E, böyle bir esmer kadın açıyor, kulaklıklı kıvırcık. E, evet ama onu görmüşüz biz.
Amerika'da o.
E, onu görmüşüz falan. E, ama yok yani hiçbir şekilde yardım gelmedi. Sonra ben öğrendim ki ta yıllar sonra, aradan yirmi yıl falan filan gibi bir şey geçiyor.
Tamam o sen.
Arada da böyle kaptırıyorum, kusura bakmayın.
Böyle bir e, film gibi bir şey var. Yani tam film değil, yönetmen var. O yönetmen e, şey çekiyor, film çekiyor genelde, normalde. Ama e, orada film çekmiyor, o film gibi bir şey ama çekmiyor. Sinan Çetin. Onun e, programında, gülmeyin vallahi diyorum. Onun e, programında e, benim kardeşimi ben buldum. Aradan yirmi yıl geçtikten sonra bunu Uğur Bey, e, sevgili Uğur Dündar benim kardeşim biraz bundan. <laughs> ben ben evet, e, böyle salak espriler yapıyorum ki ortam ısınsın diye.
Ya bir dakika, anladığım kadarıyla televizyon seyrederken televizyon seyrederken siz ailecek televizyon seyrederken kaçırılan kardeşinizi
Kaçırılan kardeşim var. Ablam var, o plazmayla büyüdü mesela. Onu ben e, dans yarışmasında buldum sonra, yıllar sonra.
hangi bizim burada yapılan dans yarışması?
E, her yerde var ama buradaki de olur. Yani ben onu televizyonda gördüm. Her neyse, önemli değil, karıştırmayın. E, sevgili Okan Bayülgen, kardeşimi meğersem sevgili...
Niye kaçırmışlar? Evet.
Ya anlatıyorum. Beni şey yapmayın yani, geriyorsunuz, çok geriyorsunuz. Zaten siz de agresifsiniz. Bakın ben de agresifim. Olmaz. Olamaz. Ee, Uğur Bey, bu kardeşimi, kardeşim olan kardeşimi evet. kaçırmışlar. Organize şey mafyası, organ mafyası bunun dalağını, böbreğini almışlar. Bir de eziyet etmişler. Yani ince bağırsağını, galına galını inceye takmışlar. Ama yani bunda alkışlanacak bir şey yok. Bu eziyettir. Yani ee, en önemlisi ses tellerini almışlar. Bakın konuşamıyor. Şöyle.
Benim ses tellerimi aldılar. Ben çok mağdurum.
Herhalde yarısını almışlar.
Evet.
Ve ses tellerimi Serdar Ortaç'a satmışlar. Onları alamıyorum.
Aynen öyle.
İnceleri.
İnceleri.
Evet.
İnceleri kalınlar kaldı.
Yardımcı olun. Yardımcı olun Uğur Bey lütfen.
Böyle bir şeye dönüştü.
U- Uğur Bey.
Ee, gözlerde de seyirme var o şoktan dolayı. Bunu böyle kaçırıyorlar. Dallas'ı izlete izlete.
Benim sesime doğru baksın.
He?
Sesin geldiği yere doğru baksın.
Sesin geldiği yöne doğru bak. Orada bir ışık vereceksin. <laughs> Ee, onu diyorum, bunu küçük televizyonlar var o dönem. Pilli falan, siyah beyaz anteni var. Onu Dallas'ı izlete izlete. Rambo'ya diyorlar ki Afganistan'a ilk kez mi geliyorsun? Vietnamlıyım ben falan diyor. Bruce Willis böyle gülüyor. Kadın diyor ki ben Casablanca'ya gitmeliyim falan. Böyle bir durumlar var. <laughs> ee, bu e, arada televizyon durumu karışıyor. Çok izlediğim için. Havim var, Baran var. kırk sekiz bölümdür bunlara aşık. E, Havim var, Baran var.
Tamam, kendi durumunuza geçin.
Hayır canım, Havim var, Baran var, üç kiloda salam var. <laughs> Ama e, biz bunu yedik Sayın Uğur Dündar, bu eşek eti çıktı, biz de kuş gribi olduk.
Yani bu sağlık dosyası mesela bal yedik yeni, e, bal e, şekerli suymuş cırcır olduk.
Her şey birbirine karıştı.
Mesela beni e, biraz daha sinir ederseniz e, ve program tamam. E, o yüzden biz ne diyoruz yani? Ne yapalım yani?
Siz ne konuda Uğur Dündar'la görüşmeye geldiniz?
Ya Uğur Bey bir söyle.
Şimdi siz bir gıda ile ilgili, gıda terörüyle ilgili bir şey mi soracaksınız?
Öyle bir bölüm var, evet.
Yoksa kay, yani çalınan organların bulunmasını mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Ay şimdi Uğur Bey yardımcı olmazsa Seda Hanım'a gideceğiz de o yüzden.
Ha, Seda. Yani bir böbreği bulabilir mi?
Seda olur, evet.
O bulur, o bulur.
Aynen. Hasar görmemiş ki böbreği dalağı bulabilir misiniz? Ve biz onun bizim böbreğimiz dalağımız olduğundan emin olabilir miyiz? Ee, babam kim beş yüz milyar falan onu da gördüm geçen.
Babanızı beş yüz milyarda mı gel?
Evet, e, anamgil B B G'de e, yani
Valla bu arkadaşların durumundan bence Seda anlar.
ama gıda da mesela ben size e, diyelim domates gösterdim.
Seda.
Hormonlu mu?
Var mı domates hormonlu?
O, e, uzmanlığınız alanında mı yani? Domates görebilir misin, anlayabilir misiniz?
Nasıl, domatese mi gidecek? Domates yok mu?
Hayır, mesela o kadar gelişmiş midir? Biz hiçbir şey yapamıyoruz. Ne bal yiyebiliyoruz, e, cırcır oluyoruz.
Manyak oldunuz yani.
E, yani ya, evet yani televizyon bağlamında. Ne yapalım, gidelim, ne, ne diyorsunuz? Yani yardım söz konusuysa e, şey yapalım ama değilse ne kadar güzelsiniz ya. Rica ederim ya, onu bir ayrıyeten. Öpüşelim, konuşalım. Tamam.